Bu köyde adamlar mutlu mutlu yaşıyordu. Ve burayı ko- koruyan tek bir kahraman vardı. Herkes evlerine sığınsın. Şimdi elmas balta, baltayla seni öldürmeye gidiyorum. Gel lan. Öyle vurulmaz, öyle bir şey olmaz. Gel lan sen de buraya. Gelin oğlum. Hayırdır lan? Niye bu kadar zombi doğuyor burada? Sen de al lan. Zombi. Beni zombiye dönüşmüşsünüz. Sen de al. Hayırdır oğlum? Sen, sen mi saldıracaksın buraya? Ee, anladım. Al lan şunu. Sen de gel buraya. Al. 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 Al sana lan. Sen bana mı saldıracaksın? Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu köyde golem yoktu. Çünkü efsarengiz bir kahraman vardı. Ve bu köyü koruyordu. Siz hayırdır oğlum, Batu'nun evine mi soyacaksınız? Gelin lan. Batu benim en iyi arkadaşım. Gel lan. Gel lan sen. Gel. Tamam. Gelin buraya. Siz benim köylüme mi saldırıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır. Hayırdır. Sana vurayım istersen. Benim köylüme saldırıyorlar. Sen Batu'nun evine mi girmeye çalışıyorsun harbiden? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel. Al lan şunu. Batu benim en iyi arkadaşım lan. Mahmut'la Batu iyi herhalde. Al lan şunu. Al lan. Al lan. Ol bakayım. Ol bakayım. Neredesiniz lan? Köylüler evinde mi? Evet, bütün köylüler evinde. Ama dışarı çıkmamalısınız. Çıkmanızı engelleyeceğim. Çıkamazsınız. Yağmur dinene kadar ve saldırı bitene kadar çıkamazsınız. Gördüğünüz gibi zombiler. Onlara saldırıyorum. Boğul lan. Hemen elmas baltamı almalıyım. Sen oraya nasıl çıkacaksın lan? Çıkamazsın. Öldürdüm onu. Gel sen de. Gel gel. Ah. Oh.
Ve bu kadar büyük bir kahramanın çok büyük bir ödül alması gerekiyordu, değil mi? Ama hayır, yağmur olduğunda hiç kimsenin evinde kalamıyordu. Hatta bir gün ev istediği bile olmuştu. Gelin o anıyı size göstereyim. Oh, sabahtan beri savaşıyorum abi. Sabahtan beri savaşıyorum. Kurbağalar zıplıyor etrafta. Gördüğünüz gibi. Mahmut, bugün evinde kalabilir miyim? Yağmur yağınca.
Hayır, kalamazsın.
E niye ama? Ben size o kadar kahramanlık yaptım. Batu. Evinde kalabilir miyim Batu?
Kendi evini yap.
Niye Batu? Batu bak. Allah Allah. Neyse gideyim bari şuraya. Aa, bizim şey çıkmış Mahmut. Bir yere gitti herhalde. Ama o da evini vermezdi. Mahmut. Evinde kalabilir miyim bugün? Bu köyde de ne kadar çok Mahmut var değil mi?
Hayır, kalamazsın.
E niye kalamazmışım ben? Ama ben o kadar köyünüzü kurtarıyorum.
Kendi evini yap.
Buraya çıkmak için bak neler yaptım. Batu. Yağmur, yağmur olunca senin evde kalabilir miyim? Bak ikinci defa. Ya abi yapma, yapma ya.
Israr etme.
Uf. Niye kalamam? Uf ya. Evet, maalesef bu kadar büyük bir kahramanın büyük bir ödül alacağını beklerken ev, evinde kalmalarına bile izin vermiyordu. Ve bir gün bir olay oldu. Beyler, yağmur yağıyor. Vallahi benim, benim evimde yani bir tane haber geldi şuradaki lambadan. O haberde şey olacak deniliyor. Gök gürültüsü falan. Batu, sen niye geldin?
Evin anahtarı kaybolmuş. Hem sen niye buradasın?
Ama yağmur olduğu için geldim. Evin anahtarını kaybetmişim. Onlar içeride konuşurken hepsi zombiye dönüşüyordu. Sen hayırdır oğlum benim köylüme, ha? Aa, bunlar da ölmüş. Gel lan buraya. Ama halbuki ben sizi o kadar kurtarıyorum. Hemen gir evin içine. Girme. Hayırdır oğlum benim köylüme sen? Gelin bu evin içine, gelin. Oh. Bir daha bu evden çıkma Batu.
Oğlum ölüyorum zaten, ne diyorsun?
Ve Batu'nun evine bir mesaj geldi. Beyler, bende sel olacak haberi gelmiş. Havada yağmurlu, gök gürültülü zaten. Lan oğlum olur mu öyle şey ya? Ama olabilir de. Oğlum ben evin anahtarı kaybettiğim için ağacın üstüne çıktım. Bu sefer de beni zombiler kovalıyor lan. Oğlum şu kahraman gelse de bizi kurtarsa lan. Harbiden he, ben ölüyorum burada. Ana! Kahraman, kahramanın onları kurtaracağını düşünmüş olabilirsiniz. Ama hayır. Evlerine girmesine izin vermediler. Ve olay oldu. Beyler ben cep telefonundan bakıyorum. Sel olacak diyorlar. Aynen kanka, o olayı ben de duydum vallahi ya. Baksana ben şu an evin içinde sığınıyorum vallahi. Ve o kaçınılmaz son gerçekleşti. Beyler bir dakika. Sel bizim evimize ulaşmak üzere. Sel bizim adamıza ulaşmak üzereymiş. Haberlerde gördüm. Kanka ben evimin önünü demirle kapattım yani hiçbir şey olmaz inşallah. Ve o kaçınılmaz son. Ah beyler sakin olun, sakın evden çıkmayın. Ben şu an yatağıma uzandım. Kaç geliyor. Sel maalesef Batu'nun evini kaplamak üzereydi. Ben yatağımda zor duruyorum artık. Oh. Ah, ben artık yatağımda zor duruyorum. Sel maalesef Batu'nun evini tamamen kaplamıştı. Batu, kahramanım. Oh, maalesef zar zor nefes alıyorum. Oh, seni kurtaracağım Batu. Sel buraya geliyor. Batu. Ve Batu evinin içinde kayboldu. Nerede olduğu bilinmiyor. Sel benim eve de geliyor. Zar zor dayanıyorum orada. Hayır. Ana. Batu. Maalesef Mahmut da sıkışarak kayboldu. Beyler ben vallahi rahatım. Beyler. Beyler. Oğlum ne beyleri beyleri, Mahmut'la Batu öldü zaten.
Aynen kanka, ne konuşuyorsun yani? Haklı yani. Beyler kötü bir haberim var. Sel buraya doğru geliyor ve benim evim parçalanıyor şu an. Beyler ben hemen ev, evimden çıkıyorum. Evim parçalanıyor. Siz de isterseniz çıkabilirsiniz. Aynen kanka ya, bence gidelim. Evlerimiz parçalandı zaten. Bir dakika, benimki yavaş yavaş parçalanıyor. Ve Mahmut'un evi de parçalandı. Ve diğer Mahmut'un evi de parçalanacak. Ama ondan haberi yok. Allah! Beyler sel buraya kadar geldi. Vallahi biz bilmeyiz kanka. Biz Mahmut'la bir, bir tane yapı yaptık. İçinde duruyoruz yani biz. Beyler benim eve de gidiyor yalnız. Ve sonunda köylüler toplandılar. Ama iki büyük üyelerini kaybetmişlerdi. Batu ve Mahmut. Sonunda bu köyü terk etme kararı aldılar. Kendi kendine konuştular. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız yirmi like geçtiğinde yeni bölüm geliyor arkadaşlar.